Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıralı tek renk bu mekik örneğinin yapımını paylaşacağım. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Bu mekik oyasında sadece tek mekik kullanıyorum. Alt ipliği kullanmıyoruz. Öncelikle elimize bir halka yaparak oyamıza başlıyoruz. Tek olarak dört tane düğüm atarak bir alttan bir üstten olmak üzere oyamın ilk tomurcuğunu başlıyorum. dört tane düğüm attıktan sonra bir tane kirpik yapıyoruz. Yine dört tane düğüm attım. Yine bir pırpır yapıyorum. Yine dört düğüm attım ve yine bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde üç tane pırpır yaptıktan sonra en son yine dört tane düğüm attım ve ipimi çekerek tomurcuğumu kapatıyorum. Mekik nasıl yapılır adlı videom var. Mekiğin yapım aşamalarının nasıl düğüm atıldığının videosunu paylaşmıştım. Oradan bakarak mekik yapımını öğrenebilirsiniz. Şimdi ipim elimize iple yeniden bir halka oluşturacağız. Ve burada biraz mesafe bırakacağız. Yani iki tomurcuk arası bombeli bir mesafe bırakacağım. Yine bir halka oluşturuyoruz. Bu şekilde bir mesafe bırakarak, yani bir santim kadar bir mesafe, yine dört tane düğüm atıyoruz. Bir alttan bir üstten olarak ve tomurcuğumuzun yandaki pırpırına ipimizi ekleme yapıyoruz. Ve mekiğimizi içinden çıkarıyoruz. Yine dört tane bir alttan bir üstten olmak üzere düğüm atıyoruz. Ve bir pırpır yapıyorum. Yine dört düğüm atıyorum. Yine bir pırpır yapıyorum ve yine dört tane düğüm atarak ikinci tomurcuğumu kapatıyorum. Tomurcukların altta kalan ekleme yapmadığımız oyaya tutturacağımız kirpikleri aşağıya bakacak şekilde elimize çeviriyoruz. Oyayı yaptığımız ip yukarıda kalacak şekilde tutuyoruz ve çok az bir iki milimlik mesafe bırakacağız. Şu şekilde göstereyim. Bu kadarcık bir mesafe bırakıyoruz ve buraya iki oldu, üç ve dört tane düğüm attım ve şimdi yedi tane pırpır yapıyorum ya da kirpik. iki, üç. Pırpırların arasında da bir alt bir üst olmak üzere iki düğümüm var. iki düğüm attım ve yine bir pırpır yaptım. dört. Yine iki tane düğüm atıyorum. Bir pırpır yapıyorum. beş. Yine iki düğüm attım. Altıncı pırpırımı yapıyorum. Yine iki düğüm atıyorum ve yedinci pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde yedi tane pırpır yaptım. bir ve iki tane düğüm attım. Şimdi son düğümlerimi atıyorum. dört oldu ve ipimi çekerek çiçeğimizi kapatıyoruz. Oyayı yeniden ters çeviriyoruz ve alta yeniden bu tomurcuktan yapıyoruz. Bu tomurcuklar bizim oyayı tülbente tutturmamıza yarayacak kısım. Şimdi yine azıcık bir mesafe bırakıyorum bu şekilde. iki, üç ve dört düğüm attım. Ve hemen yandaki pırpıra, tomurcuğun yan tarafındaki pırpıra düğümlerimi ekledim. bir, iki, üç ve dört düğüm attım. Bir pırpır yapıyorum. Yine bir, iki, üç ve dört düğüm atıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. bir, iki, üç ve dört ve tomurcuğumuzu kapatıyoruz. Bu şekilde oyamın ilk çiçeğini tamamladım. Şimdi oyayı yeniden ters çeviriyoruz. Mekin ipi yukarı bakacak şekilde. Şimdi ikinci çiçeğimizi yaparak oyamıza devam ediyoruz. Yine elimize bir halka oluşturuyoruz ve ekleme yapacağımız ikinci çiçeğin sapını burada ayarlamasını yapıyoruz. Yine bir santim kadar bir mesafe bırakıyorum. Bir düğüm atmıştım. iki, üç ve dört düğüm attım. Hemen ikinci pırpıra ekleme yapıyorum. İkinci pırpırın içerisinden mekiğimin ipini ekledim ve geçiriyorum. bir ve iki düğüm atıyorum. Ve şimdi altı tane pırpır yapacağım. Aralarında da yine iki düğüm var. İkinci pırpırımı yaptım. Şimdi iki düğüm attım. üç, dört, dört tane pırpırımı yaptım. Şimdi beşinci pırpırımı yapıyorum. beş, altı, iki, dört, altı pırpır yaptırdık, yaptıktan sonra dört tane düğüm atıyoruz ve çiçeğimizi ipini çekerek kapatıyoruz. Bu şekilde oyamın ilk çiçekli bölümünü yaptım. Şimdi yine aynı bir santim kadar ip mesafesi bırakarak ipimi aşağıya bu şekilde tomurcuğa ekleyeceğim. iki, üç ve dört düğüm attım. Hemen tomurcuğun içerisinden parmağımızdaki ipi geçiriyoruz ve mekiği de içinden geçirip eklememizi yapıyoruz. Ekledikten sonra dört düğüm atıyorum. Bir tomurcuk yapıyorum ve yine dört düğümden sonra bir tomurcuk yapıp ve dört düğüm attıktan sonra tomurcuğumuzu kapatıyoruz. Bu şekilde oyamızın ilk çiçekli bölümünü bitirdim. Şimdi yine bir santim kadar ara bırakarak bir tomurcuk yapacağız. Bu kadar bir santim kadar bir mesafe bırakıyorum. iki, üç ve dört düğüm attım. Hemen tomurcuğun kirpiğinden mekiğimizi ekliyoruz. Bu şekilde eklememi yaptım. bir, iki, üç ve dört düğüm attım. Bir pırpır yapıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü düğümümü atıyorum. Yine bir pırpır yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde tomurcuğumu tamamladım. Ara tomurcuğu ve ipimi çekiyorum. Ve tomurcuğumuzu sıkarak kapatıyoruz. Bu şekilde kapattım. Şimdi yeniden aynı bu şekilde bir çiçek daha yapıyoruz. Düz renk yazmalara veyahut da içinde çok renk alıp renk uyduramayıp e, tek renkle yapabileceğimiz güzel bir mekik oyası modeli. Hem de tek iple asla kırışmaz, sabunlu bezle ütüledikten sonra bir daha asla ütü istemeyen bir model. yedi pırpırla çiçeğimi yaptım ve sonunda dört tane düğüm atarak çiçeğimi kapatıyorum. Bu şekilde çiçeğimi kapattım. Şimdi oyamı ters çeviriyorum. Yine alt bölümde bir tomurcuk yapıyoruz.
dört düğüm attım ve tomurcuğun kirpiğinden ipimi ekledim. Yine eklemeden sonra dört düğüm atıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Yine dört düğüm yaptım ve bir pırpır yapıyorum. Yine dört düğüm yaptım ve ipi çekerek tomurcuğumuzu kapatıyoruz. Tomurcukları çok sıkı kapatmanızı tavsiye ederim. Daha sonra oya ilerledikçe açılma yapabilir. Bu şekilde kapattım. Ve yine oyamızı ters çeviriyoruz. İkinci çiçeğimizi yapıyoruz. Yine elimize bir halka oluşturuyoruz. İlk düğümü atıyoruz ve ip mesafesini ayarlıyoruz. Bir santim kadar ip mesafesi bıraktım. Ve elimle tutuyorum. İkinci düğümümü atıyorum. üç ve dört. Hemen yandaki çiçeğin ikinci pırpırına, alttan ikinci pırpırına elimizdeki iple ekleme yapıyoruz. İpimizi pırpırın içinden geçiriyoruz ve geçirdiğimiz ipin içinden de mekiği geçiriyoruz. Ve şimdi bir ve iki tane düğüm attım ve altı tane pırpır yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Son iki, üç ve dört düğüm atıyorum ve ipimi çekerek çiçeğimi kapatıyorum. Bu şekilde ikinci bölümünde yaptım. Sürekli aynı şekilde tekrar eden sıralı bir mekik oyası. Yine alta iniş yapıyoruz. bir santim kadar mesafe bırakıyoruz. iki, üç ve dört düğüm atıyoruz. Pırpırdan hemen alt pırpırın, alt tomurcuğun pardon kirpiğinden de mekiğimizi ekliyoruz. Eklemeden sonra dört düğüm, bir pırpır, bir, iki, üç ve dört düğüm, bir pırpır daha ve dört tane düğüm atarak oyamızı kapatıyoruz. Aynı şekilde tülbentimizin ölçüsüne yetecek kadar sürekli örerek devam ediyoruz. Yapımı oldukça kolay bir model. Hem de basit hem de tek mekikli olduğu için asla kırışmaz. Sürekli yıkamaya da gelebilecek güzel bir model. Oyayı bitirdikten sonra tülbente dikim işimi de bittikten sonra sabunlu bir bezle de ütü yaparsanız asla bir daha ütü istemez ve bozulmaz. Oyamın ters kısmı da bu kısım.
Şimdiden yapıp deneyecek herkese kolay gelsin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.